Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz JüpiteR. Arkadaşlar bir sürü kargom var. Dedim ki hadi gelin birlikte açalım. Birlikte açalım. Şimdi Jüpi, Jüpi yine kargo açıyor. Jüpi paraları kargoda yiyor. Niye aldım, hep farklı renk geliyor ya. Ee, çift kişilik bir nevresim takımı aldım. Böyle seksi seksi videolarımı çekerken güzel görünsün. Bu arada videoda gördüğünüz hiçbir ürün, şu şekilde açıyorum, reklam değildir arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Çatır çatır veriyorum parasını. Çatır çatır. Gel abim gel. Gel. Bak bundan daha iyisini bulamazsın. Tam ipek. Bu battiş. Ama güzel yani bak, çift taraflı kullanılabilir şekilde. Siyah nevresimi de hiç sevmem. Antipatim var. Buna battiş geçiriliyormuş. Bu lastikli çarşaf. Bak abicim bak gel. Daha iyisini bulursam bunu sana beleşe veriyorum. Bak şöyle. Ah. Bu da lastikli. Şöyle. Bunlar da yastık ke. Şöyle. Önce bir kontrol et de anne, bir yerinde bir şey var mı? Evet, gelelim. Sonrasında Allah. O kadar küçük yazıyı okuyamazsınız herhalde. Şimdi bunu açıyorum. Bu da annemin okul çantası. Küçük diyerek dolandırıldık. Buyur anneciğim, küçük çanta. Çok küçük.
Bizim spor için bile çok büyük. Beğenmezsen sporluk sana kalsın. Senin yok ya.
Olabilir.
Sığmıyor ya çocuğun.
Neyse artık sporluk çanta olacak bizim için. Anneciğim iyi mi küçüklüğü? Vallahi bak. Çok bozuldu şu anda. Böyle ayakkabım var benim, onun için istiyorum demişti. Ondan sonra ooo, şunu açacağım, pembiş pembiş.
Bu da biz şuraya sepet koyuyoruz. Sepet benim çok gıcığıma gittiği için şöyle bir ürün aldım. Buraya süngeri koyuyorsun. Üst tarafına da şeyini asıyorsun. O bezi var ya, sarı, yeşil, mavi. Onu asıyorsun. Bu altılığı. Bu da demiri. Şöyle yapıyoruz. Yapamıyoruz. Yapacağım. Yapamadım.
Abla bir şey düştü. Delta yiyor.
Delta yeme. Yedin mi?
Yemedi ama orada bak. Aya ayağının orada.
Nerede?
Delta'nın. İleride. Kitaplığa doğru tam.
Delta bu. Yer.
Parçası mı o?
Hmm. Heh. Şu şekilde. Bence çok tatlı ve daha böyle seksi görünüyor. İyi mi? Markası. Markası iyiymiş. Annemden onay geldi. Ay. Şu benim tahmin ettiğim şey. Bunu en sona saklayacağım. Ondan sonra şöyle bir şey var.
Delta yedi.
Tuti'nin dört gözle beklediği sipariş. İnsan yanına bir hediye koyar. Bu tür firmalar hoşuma gitmiyor.
Niye üç tane?
Üç tane söyledim.
Niye dört ya da iki değil o anlamda?
Ha, puşluğuna. <laughs> Şu şekilde üçlü. Şu anda indirimdeydi. Ondan dolayı aldık. Çok iyiymiş falan filan duydum. İnşallah işimize yarar. Ama firmaya hiçbir hediye koymadığı için eksi not vereceğim. Kıracağım yani notunu. Al kanka, incelemek istersin belki. Bak bak, en sevdiğim firma türü. Bak yanına cüzdan koymuş. Bence çok seksi bir hareket. Yani ben önerebileceğim bir hareket. <laughs> Yani çok güzel değil ama dur göstereyim de. <laughs> Şu şekilde böyle bir cüzdan, altınlık gibi, dışı güzel yani, tatlı bence. Ah bak. Ondan sonra bu da annemin çantası. Asıl istediği boyut bu. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. JüpiteR Yaşa Pınar demiş. Kucak dolusu sevgiler. Gerçekten güzel jest. Bu hoşuma gidiyor.
Böyle ufak jestlerin severim. Jest. Heh. Ve C C C C C C. Çantamız bu arkadaşlar. Çağ. Daha doğrusu çanta demeyeyim. Bu biraz çağ.
İstediği boyutta.
Evet, çok tatlı. Sen büyüyünce çantam olacaksın sen. Ece, Ece, Ece sesli sev de duysun herkes. Sonra
Ne?
bu senin. Bunlar sabunluk. Oğlum niye bu kadar? Ha, bu bizim. Kargoya otuz lira vermemek için yüz lira fazladan vermeyi tercih ettim işte. Biz de böyle delikanlıyız. Bu bizim. Diğer banyoya takacağım. Hı, şöyle koyayım. Oo, oo, jeste bak jeste. Aa, katıl videosu için çekeceğim kartlar. Bu kartlarla efsanevi videolar gelecek. O yüzden bence bir katıl yanımda mısın seviyesine üye olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Sarıyı açalım. Off için seksi bir şeyler. Şöyle açmıyorum ama. Merak edenler varsa üye olmalı arkadaşlar. Yoksa vermiyorum. Yine off için bir şeyler. Güzel günlerde kullanın. Amin inşallah. Aa, bu senin. Şöyle anneme şöyle bir şey. Kapalı olduğu için aşağıdan giyecekmiş. Dene bakayım olacak mı? Şu kutuyu merak ettim. Tamam, bu bizim tabaklık. Tabak falan koyarız diye.
Ama denizdeyken giyer.
Bu da sizin anne. Yapışkanlı niye aldın? Bana aldırmıyorsun hiçbir şey yapışkanlı. Sen yapışkanlı aldır, almışsın. Bu bizim tabaklık şey. Daha doğrusu buna kapaklar var ya, kapakları diziyorsun.
Bu da senin. Bu da annemin. Anneme çalışmışım maşallah.
Bu ne? <laughs>
Devamı nerede? Anne.
Bu ne?
Bu ne? <laughs> Sadece üstüne miydi o kadar para verdik? İnşallah bunları buradan böyle dolamıyorsundur diye düşünüyorum ben. He? Tamam buldum ya. Böyle giyeceksin işte şöyle. Bu ne? Bu?
Hala bizi bile böyle croplar almıyoruz ha.
Hayır, hatırladın mı? Bunun eteği de vardı baktığımızda. Bunu buradan fiyonktan bağlamıştı kadın.
Sadece üst o hala altı ayrı takım onun herhalde. Takım değil ki.
Tamam da altı olmazsa bu neye yarayacak?
E alt, bakacaktım orada. Altında takım yaz, yazıyor muydu?
Bu,
Yazmıyordu. Onun eteğini ayrı aldım.
evet böyle, böyleydi. O da buradan fiyonkta bağlanmıştı.
Tamam altına yine al.
Sadece üstüne gerçekten bin lira para mı verdik? Bin bilmem kaç lira. Al anneciğim. Altında sipariş verince giyersin. Ho. Not kırdım sizden. Hı? Tamam işte onları bacağına dola.
Dekoltesi de var hala.
Oo, çok severim. Ah. Neyse bu en azından düzgün çıktı. Bir de bu var. Ne güldün be Emoş. Kilo alıyor senden anne. Şu pembiliş koş koloş koşuma bir bakalım. Bakalım neymiş. Sadece bir firma hediye gönder. Oo. Bu arada teşekkür ederim. Ee, Not'un şu ürününü almıştık gözaltı için. Tutku bunu beğenmiş. Ablacığım alalım dedi. Ben de tamam dedim, aldık.
Hediye mi yollamış?
Evet, bir bu firma da hediye yollamış.
Çok iyi ya. Hayatımın
Ürün bu.
rengi de tam benim.
Desene bu çevrilerek açılıyor diye.
Çevrilerek abla.
Gözaltı değil mi bu?
Hı hı.
Şöyle tam morg rengi, böyle yüzü göz altınıza sürdüğünüzde morgdan çıkmışsınız gibi arkadaşlar. <laughs> Güzel. Ondan sonra bu şekilde bir şey göndermişler. Bu büyük ihtimalle oje değil herhalde, değil mi? Mi? Yo. Nail polish. Ojeymiş arkadaşlar. Rengi kırm... Ne bunun rengi?
Bak abla sür jelatine.
Mamba Bite.
Bir sür jelatine.
Açarsam süreceğim inşallah. Daha mor. Kapağı da mor gel. Güzel oldu. Yakıştı. Şöyle bir mor renginde bir hediye göndermişim.
En azından yapmışlar.
Öpüyorum. En azından evet, gönlümüzü yapmaları güzel. Benim hoşuma gitti. Bir de kart var. İle tanıştınız mı? Not ailesinin yeni üyesi. Artık Türkiye'de. Sen de Kalista'nın renkli dünyasını keşfetmek için mağazayı ziyaret et demiş. Bence güzel bir reklam. Benim hoşuma gitti. Çok güzel. Ben beğendim bunu. Rahat mı?
Abla bunun dördüncüsü mü?
İyi. Üç tane söyledim.
Mankenlik durumum nedir peki?
Güzel. Çok güzel. Burada yap da bari görsünler. Ben şu şekilde guaşa sipariş vermiştim. Bu garanti belgesiymiş. Bu kullanım şeysiymiş. Aldığım ürünü de göstereyim. Anne benim doğal taşlarımı artık getirir misin? Şöyle bir rolon böyle süreceğim mınamı. Ondan sonra bu şekilde de guaşı diye çekeceğim. Böyle yapacağım. Yapacağım. Aldım bakayım. Kuşluğunu aldım tamamıyla. Ve buna geldik. Dediğim gibi tahmin ettiğim doğru. En sona bunu saklamıştım zaten. Evet arkadaşlar, bu ne? Herhangi bir yere yapıştırmalık bir ürün. İnşallah doğru. Dur. Bu ne acaba? Bu magnetli. Heh. Bu şekilde bir telefon tutucu.
Heh. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Heh. Düşmüyor. Biraz da zor çıkıyor. Bu güzel. İstediğiniz gibi çevirip kullanabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde yapıştırıp aynı hizada dönder. Geri nasıl sokuyoruz acaba?
Nasıl çıkardıysa.
Heh, şöyle sokuyoruz. Bu kısmı da oha çok iyi. Gerçekten çok iyi. Nerede deneyebilirim ya? Da şöyle naylon bir şey çıktı. Bu büyük ihtimalle yapışıyor da niye yapışıyor acaba? Bir kullanım kılavuzu falan koysaydınız. İçinde şeffaf bir şey var. Bence kendileri de bilmiyor. Hı? Ama şöyle bir mıknatıs daha var. Aa! Şöyle yapacağız da acaba buradan yok, yapmayacakmışız böyle. Ay az önce nasıl tribe düştüm ama bunu bundan yapıştı sandım. Bu bunun değil. Bir şeyin ama neyin acaba? Allah. Bunu da sökmüş olduk artık, yapacak bir şey yok. Okey, ben beğendim. Nerede deneyebilirim? Ha, nerede yapıştı bu? Tahta hariçmiş. Şurada deneyelim. Kanka telefonumu versene be. Unuttum ya.
Telefonunu mu?
He benimkini orada.
Abla. Telefonun
Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Düştü ya, ne yapayım? Düştü. Yani bir buçuk milyar ben bu şey düşsün diye mi verdim?
belki oradan oldu.
E cam işte, daha ne olsun?
Düşüyorsa görürüz.
Kendimi Medine fukarası gibi hissettim şu an. Ya düşerse? Tamam hadi lan, senden dedik hadi düşüyor. Gel şöyle kardeş. Cam da deneyeceğim. Helal olsun. Helal olsun dedim ama. Tamam kardeşim, sensin bebeğim. Beğendim. Mikrofon olduğunu unutuyorum. Unutmasaydım iyiydi. Gerçekten de güzelmiş. Ben beğendim. Yani aynada sökülmedi. Büyük ihtimalle fırında sökülmesinin sebebi hafif yağdan falan dolayıdır. Şu kalsın. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize mukayyet olun. Öptüm.